Yukarıda belirtilen hormonal hastalıklardan hangileri hipofiz bezinin ön lob hormonlarından bazılarının yetersiz salgılanması sonucunda oluşur diye soruyor bize. Akromegali hastalığı arkadaşlar S T H hormonunun fazlalığından, yetişkinlik döneminde fazla salgılanmasından kaynaklı. S T H hormonu hipofizin ön lobundan salgılanır fakat bize yetersiz salgılanması sebebiyle oluşan bir hastalık soruluyor. Dolayısıyla akromegali değil, çünkü S T H fazlalığından kaynaklı. Devlik yine e, hipofizin ön lobundan salgılanan S T H'ın yetişkinlik döneminde değil, bu sefer çocukluk döneminde çok salgılanmasıyla ortaya çıkıyor. E, fakat burada yine yetersiz salgılanması sonucunda oluşmadığı için, fazlalığından dolayı oluştuğu için ikiyi de alamadık. Cücelik yine S T H hormonunun, yani büyüme hormonunun çocukluk döneminde yetersiz salgılanması, normalden az salgılanmasından kaynaklı olarak ortaya çıkıyor. Ön lob hormonudur S T H ve yetersiz salgılanmasıyla oluştuğu için üç numarayı alabiliriz. Şekersiz şeker hastalığı A D H eksikliğinden kaynaklanır arkadaşlar. A D H yetersizliğinden kaynaklanır. Fakat bu sefer de ön lob hormonu değildir. Hangi lobdan salgılanır? Hipofizin arka lobundan salgılanır. Dolayısıyla bunu da alamadık. Bu yüzden doğru cevabımız yalnız üç.